Merhaba dostlar, kanalıma, yoluma hoş geldiniz. Ben Gezgin Şef Birol. Nasılsınız, iyi misiniz? Çok şükür ben de iyiyim. Allah razı olsun hepinizden destekleriniz için. En son Erzurum'a gittim. Sivas'tan Erzurum, Erzurum'dan da Kars'a geçtim. Çok güzel videolar çıktı. Destekleriniz için çok çok teşekkür ederim sevgili dostlar. Şimdi İzmir'e geldim. Bir işim vardı. Kars'tan atladım trene, geldim. Tabii ki işlerimi hallediyorum burada. Hallederken de size bir yemek tarifi vereyim dedim. Bir yemek tarifi paylaşayım dedim. Fasulyeden bir yemek yapacağız. Harika, harika bir yemek olacak fasulyeden sevgili dostlar. Fasulye pilaki yapacağız. Malzemeler biraz sonra tanıtacağım. Değişik malzemeler var. Püf noktaları var. Harika bir yemek olacak. Hem meze yerine geçiyor hem yemek yerine geçiyor. Haydi başlayalım. Evet dostlar, şimdi malzemeye geçelim. Ev salçamız var. Şöyle koyayım. Bunu kendim yaptım ben. Şimdi şöyle bir adet şöyle havuç. Bir baş şöyle kereviz soydum güzelce. Patates var. 5 diş sarımsağımız var. Soğanımız var. Maydanozumuz var. Tabii ki olmazsa olmaz fasulyemiz var. Horoz fasulye bakın. Bu hala çiğ hali. Suya koydum akşamdan. Piştiği zaman daha da büyüyecek, daha da güzelleşecek. Tabii ki yanında zeytinyağı harika. Haydi başlayalım. Ufak ufak haşlayalım. Şöyle tariflerini size video içinde tek tek vereceğim. Evet dostlar, şimdi fasulyemizi süzelim güzelce. Suyunu kullanmıyoruz çünkü suyu gazlıdır. Şöyle bir de yıkayalım. Süzülsün güzelce şuradan. Evet. Süzüldükten sonra bu tencerede kaynatacağız. Tabii ki arkadaşlar, sevgili hanımlar, soğuk su koyalım. Soğuk suyla şöyle üstü kapanıncaya kadar soğuk su, göz kararı ocağımıza koyalım. Evet, fasulyemizi, horoz fasulyemizi süzdük güzelce. Suyunu koyduk. Suyunu soğuk koyuyoruz ki piştiği zaman kabuklarını atmasın. Püf noktası bu hanımlar, unutmayın. Evet, suyunu da koyduk. Böyle üstü kapanıncaya kadar. Üstünü de kapatalım sevgili dostlar. Kaç dakika pişecek onu da söylüyorum. Şimdi fasulyemizi koyduk suya, soğuk suya, haşlanmaya bıraktık. Ne kadar kaynayacak? 15-20 dakika. Fazla kaynatmıyoruz. Tekrardan pişireceğiz. 15-20 dakika böyle yumuşasın güzelce. Ondan sonra öbür malzemelerle beraber pişireceğiz. Şimdi sosuna geçeceğiz. Sosunu yapma. Haydi sosa başlayalım. Evet dostlar, ilk peşin kerevizden başlayalım. Küçük küçük şöyle şöyle doğrayacağız.
Evet dostlar, ne kadar büyüklüğünde olacak? Şöyle fasulye kadar büyüklüğü olsun. Çatala gelsin yani. Şimdi bunları da ilave ediyoruz böyle. Evet, ilave ettik. Ben buna azıcık bir su koyacağım ki kararmasın. Şimdi sıra patatesde. Patatesi de aynı kereviz boyutunda kesiyoruz. Fasulye boyutunda. Evet, dediğim gibi fasulye boyutunda patatesleri de kestik. Kerevizi, doğradığımız kerevizin içine katıyoruz. Ayrı koymaya lüzum yok. Şöyle hafiften de su koydum ben. Şimdi sıra, evet, şimdi de sıra soğanda. Soğanı da küçük küçük, elinizden geldiği kadar ufak ufak. Evet, soğanı da doğradık. Güzel güzel, küçük küçük. Elimizden geldiği kadar küçük soğanlar. Şöyle kapa atalım. Böyle malzemeyi hazırlayalım sevgili dostlar, sevgili hanımlar. Böyle tek tek hazırlayalım ki hem daha rahat olur. Evet, fasulyemiz kaynadı. Güzel. Köpüğünü alıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi köpüğünü alalım. Evet, köpüğünü de aldık. Kaynasın. Şöyle kapağını da kapattık. Şimdi dostlar sıra havuçta. Havucu şöyle yapalım. Şöyle ay şeklinde, bakın ay şeklinde böyle böyle keselim. Şöyle şöyle. Evet, havuçlarımızı da kestik çatallık. Şimdi sarımsak. Evet, sarımsakları da doğradık. Sarımsakları da soğan içine ilave ettik. Sevgili dostlar. Evet, kapya biberimizi de doğradık. Küçük küçük, ince ince.
Sosumuz hazır oluyor yavaş yavaş. Bir şeyler ortaya çıkmaya başlıyor. Şimdi dostlar malzemeyi ben hazırladım, doğradım. Sadece ocağa vereceğiz, o kadar. Şimdi malzemeye gene bakalım. Kereviz, patates, soğan, sarımsak ikisi içinde. Kapya biber, maydanoz, ondan sonra havuç doğradık. Şunda da söylememiştim. Bir tatlı kaşığı şeker. Bir tatlı kaşığı şeker. Ve tabii ki olmazsa olmazı ev salçası burada. Onu da koyacağız. Tabii ki zeytinyağımız halis zeytinyağı da var. Haydi şimdi sosunu yapmaya tencerede devam edelim. Evet dostlar, şimdi tavamızı ocağa koyduk. Yaptık tenceremizi. Şimdi yağını koyacağız. Şöyle açayım daha iyi akar. Ne kadar koyacağız? Yarım bardak. Yarım bardak zeytinyağı. Şöyle yarım bardak, azıcık daha atayım. Evet. Yarım bardak zeytinyağını koyduk. Harika. %100 zeytinyağı. Şöyle ilk peşin ne yapıyoruz? İlk peşin havuçları kızartıyoruz. Şöyle temizliğimizi de yapalım. Sıradaki malzeme soğan, sarımsak. İlk peşin havuçlarımızı şöyle pişirelim güzelce. Şöyle güzelce pişirelim. Bir kendine gelsin. Sonra soğanlarımızı atacağız. Evet dostlar, hanımlar, şöyle karıştıralım güzelce havuçlarımızı. Tamam, havuçlarımız güzel kızarmaya başladı. Arkadan soğanla sarımsağını atıyoruz. Evet. Şöyle soğan ve sarımsağını ilave ettikten sonra şöyle alt üst edelim ki böyle kendi kendine buluşsunlar. Harman olsunlar. Kendi birbirine lezzeti geçsin. Sarımsağın, soğanın, havucun harika olsun. Şimdi attıktan sonra üstünü bir örtelim. Şöyle üstünü örttük. Güzelce kendi kendine bir oynasınlar, fakırdasın. Evet dostlar, kapağını bir açtık. Bir bakalım ne haldeler. Güzel güzel kendini bırakmaya başladı. İyice kavrulsun ki o soğan kokusu gitsin. Şimdi sıra kapya biberlerde. Onları da bir kavuralım güzelce. Sarımsak, soğan, havuç şöyle birbirine kavuşsunlar. Ayrı düşürmeyelim ki lezzet patlaması olsun. Evet, şöyle karıştırdık.
Evet. Şimdi üstünü de bir kapatalım. Şöyle kendi kendine bir 5 dakika. Evet, şimdi bir fasulyemize bakalım. Ne alemde? Evet. Şimdi arkadaşlar size bir püf nokta daha göstereceğim. Şimdi buna bir soğuk su ilave ediyorum. Yani çeşme suyu ilave edelim yavaş yavaş ki pişmeyenler yukarıda kalıyor ya, aşağı çöksün diye. Şöyle. Evet, birkaç tane vardı. Hepsi aşağı çöktü. Güzel. Tam ayarlı pişsin yani. Hepsi ayarlı pişsin. Şöyle güzel. Kapatalım. Evet dostlar, şimdi bir bakalım gene. 10 dakika geçti. Harika gözüküyor. Şimdi sıradaki patatesle kerevizi açacağız. Evet, şimdi sıradaki patatesle patates kerevizi açacağız. Evet, şimdi sosumuza bakalım, soğanımıza. Ondan sonra piştiler. Gerçekten renkleri değişmeye başladı. Değişmiş de. Güzel. Kapya biberler de aynı. Havuçlar mavuçlar, sarımsaklar. Şimdi sıra arkadaşlar. Şöyle ben süzdüm. Patatesle kerevizi de attık. Evet. Şimdi bir lezzet patlaması olacak. Gerçekten lezzet patlaması olacak. Şöyle bir karıştıralım. Bunu bekarlar da yapar. Bekar arkadaşlarımız da yapar. Harika yani. Çok kolay, çok basit. Yeter ki gram gramına malzemelere uyun. Severek yapın. Daha lezzetli olur. Evet dostlar. Şimdi bir bakalım. Sosumuz, soğanımız, havucumuz, kerevizimiz nasıl, ne alemde? Bence kıvamı çok iyi. Çok güzel kıvam pişmiş sayılır. Şimdi şöyle salça koyduk. Ne kadar koyduk? Bir yemek kaşığı salça. Bir yemek kaşığı salça koyduk. Şimdi şöyle bir özleşsin kendine salçalar. Hafiften salçayı ben yakıyorum yağda. Şöyle dibinden ki boyası çıksın, rengi çıksın. Ev salçası güzel. Evet dostlar, gördüğünüz gibi salçanın rengi çıktı. Şimdi sıra suyunda. Suyunu da veriyoruz böyle sıcak suyunu. Eğer kemik suyu falan varsa ilave edin. Fazla su dökmeyin. Piştikçe suyunu dökeceğiz. Onun gramajını da vereceğim. Şimdi onu da koyduk. Şimdi en son bir tatlı kaşığı şeker. Onu da ilave ettik. Şöyle. Onu da karıştırıyoruz. Lezzetli olsun.
Evet, şekerini de koyduk. Şimdi hafiften bir kaynasın, sonra baharatını atacağız. Sırayla. Evet dostlar, sosumuza bir bakalım tekrar. Güzel, suyu da normal şu an. Şimdi baharatını atalım. Şöyle tuz kullanacağız. Ben Himalaya tuzu kullanıyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı. Bir tatlı kaşığı atacağız. Şöyle yarım da atayım. Bir tatlı kaşığı tuz. Bir çay kaşığı karabiber. Bir çay kaşığı karabiber. Kırmızı tatlı biber. Bir çay kaşığı. Onu da attık. Sevgili dostlar. Evet, baharatımızı da attık. Şimdi ne yapıyoruz? Bir karıştıralım şöyle. Kendi haline bırakalım. Fazla da oynamayalım. Malzemelerimizi kendi kendine pişsin, birbirine kavuşsun. Alt üst olsun birbirine. Harika bir tat çıkacak bunda. Malzemeleri gramına gramına yazacağım. Alt tarafa açıklamada. Oradan bakarsınız, yaparsınız. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Horoz fasulye harika. Evet dostlar, şimdi fasulyemiz yarı pişti. Onu süzeceğiz. Şöyle aldım. Şöyle göründüğü gibi. Şimdi süzelim bunu, hadi. Evet, şöyle alalım elimizi yakmadan. Güzelce süzdük. Evet, şöyle koyalım. Sonra yemeğin içine ilave edeceğiz. Evet dostlar, şimdi fasulyemizi de ilave ediyoruz. Şöyle yavaş yavaş ilave ettik. Tenceremizi kenara aldık. Şimdi ne yapıyoruz? Bir alt üst edeceğiz bunu. Evet, fasulyemizi attıktan sonra şimdi şöyle sapını da takalım tencerenin. Şöyle yavaş yavaş böyle yedire yedire alt üst ediyoruz. Horoz fasulyeleri gerçekten çok lezzetli gözüküyor. Süper, harika. Az bir şey daha su koyacağım. Sonra pişmeye bırakacağım bunu, tam pişmeye. Şöyle fazla karıştırmadan biraz da yaydıralım. Evet. Şimdi ılık suyunu da atalım. Şöyle sıcak suyunu da koyalım. Sonra tekrar bir kenarlardan böyle alt üst gibi Şahane. Evet, şimdi pişmeye bırakıyoruz. Pişinceye kadar başında durmanıza lüzum yok. Ağır ateşte ne hızlı ne şey. Afiyet olsun. Evet dostlar, pilakimiz pişti. 2 saat dinlendirdim. Daha güzel olur. Hatta yemeyeceksiniz, ertesi güne dinlendirin. Bir gün kalsın, yani 24 saat. Ertesi güne bekletin. Daha güzel, daha lezzetli olur. Mutfak sıcak, oda sıcaklığında yiyebilirsiniz. Harika bir lezzet olur. Şimdi fasulyemiz pişti. Şimdi servisini yapacağım. Haydi servisini yapalım. Evet dostlar, şöyle bir kayık tabağımız var. Servis tabağına sunum yapacağım. Şöyle kapağını bir kenara koyalım. Evet, yemeğimiz pişti. Soğuttum güzelce, dinlendirdim. Evet, şöyle Bismillah diyoruz. Servisimizi yapıyoruz. Harika gözüküyor, lezzetli hanımlar. Misafirlerinize fasulye pilaki yapabilirsiniz. Evet, biraz daha koyayım şöyle. Arkadaşlar 400 gramlık bir fasulyeden yaptım. Yani en az 5 kişi yer. Şimdi maydanozunu koyuyoruz güzelce şöyle az bir şey. Maydanoz. Evet. Şöyle limonlarını koyuyoruz. Fazla sulu yapmıyoruz. Şöyle göstereyim sunumunu. Harika gözüküyor. Evet dostlar, pilakimiz pişti. Orijinal pilaki. Fasulye var içinde. Kereviz var. Havuç var. Sarımsak var. Soğan var. Harika limonlu, ekşili. Misafirlerinize yapabilirsiniz. Benim de elime sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize afiyet olsun. Bunun maliyeti aşağı yukarı 110 lira arkadaşlar. Şu 5 kişi yer 110 lira. Aşağıya yazacağım açıklamaya. Gereken açıklamayı da yapacağım. Şöyle herkese afiyet olsun. Evet dostlar, şöyle fasulye pilakiye limonunu sıktım. Çok güzel. Şimdi bir tadına bakayım.
Enfes olmuş, zeytinyağlı, ondan sonra kerevizli, havuçlu, sarımsaklı, çok güzel maydanozlu, içinde patates de var. Arkadaşlar afiyet olsun bana. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bye. Sevgili dostlar, herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Takipte kalın. Almanya, Fransa'ya, bütün dünyaya selamlar. Hoşça kalın. Bye. Auf Wiedersehen. Auf Wiederhören. Goodbye. Goodbye.